Adam neredesin? Buradasın. Hoş geldin.
Hoş geldin.
Nasılsın?
İyiyim.
İyi misin?
Hı hı.
Harika. Nereye gidiyorsun?
Arkadaşlar arkamda sürpriz var.
Hadi bakalım. Ne bugün bize ne sürpriz hazırladın? Neymiş bu? Aa evet, bu bir kum boyama. Hem de resmi de var. Resmini görebiliyor muyuz?
Hı hı.
Resmini göremiyoruz. Sanırım ayıcıklı. Evet, kalpli ayıcıklı çok güzel bir kum boyama yapalım mı?
Hı hı.
Hadi yapalım.
Çıkartalım mı?
Hadi aç bakalım, açabiliyor musun kendi başına? Açabilir misin kendi kendine?
Hayır açamam.
Açamaz mısın? Ver bakayım, yardımcı olayım sana ben de bir. Evet Rüzgar.
Anne bu ne, ben bilirim şunu.
Bu ne için biliyor musun anneciğim? Bununla böyle batıracağız, tamam mı? Çıkartacağız. Bak bu şekilde ben çıkarttım hatta.
Hı hı.
Şimdi bu bizim kalpli ve balonlu ayıcığımız.
Hı hı.
Bakalım burada nasıl boyamışlar? Anneciğim etrafını pembeye boyayacakmışız, tamam mı? Ayıcığın etrafını da, evet o ayıcı çıkardığın etrafını da burnunu da siyah yapacakmışız.
Anne ben böyle bir
Çıkartmak ister
da da da.
misin? <laughs> Tamam, hadi arkadaşlara veda edelim. Biz seninle bu kum boyamamızı poşetine koyalım ve saklayalım. Bu bizim ilk kum boyamamız seninle.
Evet.
Evet arkadaşlar, yeni videolarımızı görmek istiyorsanız kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.